Gerçek anlamda bir jet motorudur bu. Türkiye'nin ilk gerçek anlamdaki bir jet motorunu ürettik. Bu Türkiye tarihinde bir dönüm noktası. Bu motorumuzla beraber inşallah
Türkiye onu TUSAŞ Motor Sanayi A Ş'nin ürettiği ilk yerli helikopter motoru T S bin dört yüzün tanıtımında tanıdı. Profesör Doktor Mahmut Akşit iki bin on dört yılından beri T E İ Genel Müdürü olarak görev yapıyor.
Hindistan sınıfından e, İngiltere, Fransa, Almanya sınıfına çıkmış oluyoruz.
bin dokuz yüz doksan bir yılında Boğaziçi Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun olan Akşit, akademik eğitimi için Amerika'ya gitti. Amerika'da bulunduğu sürede pek çok akademik çalışmada yer aldı. Ayrıca Amerika'nın önemli kuruluşlarından General Electric'te on yıl boyunca görev yaptı.
Ürettik. Bu Türkiye tarihinde bir dönüm noktası.
Mühendislikte ileri seviyeye çıkan Mahmut Akşit aynı zamanda ilahiyatçı Profesör Doktor Cevat Akşit Hoca'nın da oğlu.
Ebvabul cennet, cennet kapısı açılır.
Cevat Akşit Hoca, oğlunun mühendislikte ileri seviyeye geldikten sonra Türkiye'ye dönerken yaşadıklarını anlattı.
Ve gullikat ebvabul cehennem, cehennem Amerikalı e, adam önüme açık çek koydu. Sakın dedi bunu götürme dedi. İstediğin parayı yaz dedi. Vereceğim sana dedi. Hayır dedim. Ve de oğluma dedim ki suçu bana at oğlum dedim. Çünkü Amerika işine gelmediği zaman adamları yok ediyor, öldürüyor. Bunu da biliyorsunuz. Ee, öldürebilir. Ee, o derece Mahmut'a sahip çıkıyorlardı. Ben yaşayacağım kadar yaşadım dedim. Öldürsem ben öleyim. Evet, o e, sebebiyle beni söylemiş. Adam benim üzerimde çok durdu.
Cevat Akşit Hoca o dönem kendisini ikna etmek için Türkiye'ye gelenlere de hayır dedi. Oğlunun çalışmalarını Türkiye'de sürdürmesini istediğini, bu sebeple de her şeye göğüs gerebileceğini söyledi.
Biz, biz zeki milletiz. Çok çalışkan bir milletiz. Liderimiz güzel olursa, bize engel olunmazsa çok muazzam işler yapabiliyoruz. Başımızdakine çok bağlıyız. Başımızdaki iyiyse Fatih oluyoruz, çağ açıyoruz, <laughs> kanuni oluyoruz, emrediyoruz.
Profesör Doktor Mahmut Akşit'in yaşadıklarına ilişkin Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk de bir yazı kaleme aldı.
Muadil motora göre hem kalkışta hem sürekli maksimum sürekli uçuş
Öztürk, Akşit'in başarılarını hatırlattı ve dikkat çekici bir bilgi paylaştı.
çıkmış oluyoruz. Havacılık teknolojisi.
Sevgili Cevat hocamızın oğlu Mahmut Hoca, yerli yüksek sanayi tutkunu bir bilim adamı. A B D'de General Motor'un Tribün, motor imalatçısı Ar-Ge direktörü olarak çalışırken Türkiye'ye dönmüş. iki bin on dört yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan atamasıyla T E İ Genel Müdürü olmuş. Onun yönetimi sırasında önce İHA motoru yapılmış, ardından altı yıl on değişik hava aracı motoru geliştirilmiş. Tamamı havacılıkla ilgili yüksek teknoloji motorları. Ayrıca yedek parça üretiminde de kalite ve hacim yönünden T E İ dünya birincisi olmuş. Dikkat çekici bir bilgi daha paylaşayım. Mahmut Akşit birkaç kez de suikast atlatmış.
Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyoruz yani İnşallah. Bu da Türkiye için gerçekten bir dönüm noktası. Bu teknoloji olarak konuşuyorum. Bu teknolojiyi dünyada herkes yapamıyor. Biz buna sahip olduk.